Hemen halledilecek bir şey değil yani. Bu sorunlar da Kılıçdaroğlu gelse de bu hemen anında çözülmez yani. En azı belli bir zaman alır yani. Ha millet biraz şey olur yani. Rahatlar ama sorunlar çözülmez yine. Her şey bitmez yani. Ekonominin düzelmesi lazım. Ekonomi de kolay kolay hemen birkaç ayda düzelecek bir şey değil. Ondan sonra adalet sorunu var. Yani sorunlar çok. Kılıçdaroğlu tabii ki kazanırsa biraz vatandaş <laughs> bence rahatlar yani.
Kılıçdaroğlu gelse sonuçta çok rahatlar yani ülke olarak yani. Hani ülke bitmiş artık yani. Yapılacak bir şey yok yani ülkede. Kılıçdaroğlu gelse belki bir şeyler yapar yani, düzeltir yani bir şeyler. Ama zaman alır yani. Zaman alır yani. Epey de zaman alır.
Öğrenciler yani boşta hep işsiz güçsüz. Fakirlik çok. Çalışan yok. Bunları istiyoruz yani. Kılıçdaroğlu başa gelirse iyi olur. Seviniriz yani.
İnşallah Millet İttifakı e, kendi kanımca yüzde yetmiş bu seçimi kazanır. Ülkemizde hayırlısıyla daha güzelleşir. İnsanlarımız da daha mutlu olur, daha hoş olur. Kardeş kardeş yaşamaya başlarız.
Benim tek bir çarem Recep Tayyip Erdoğan başımıza gitsin hem. Ama bir şimdiki hükümette şikayetimiz şikayet çok yani. İşsizlik, işsizlik diz boyundadır. Gençler bak şimdi ben İzmir'de geliyorum, Tunceli, ben kendim Tunceliyim. Kahveye gidiyorum. Nereye giderse git hep, hep gençler. İş bulamıyor. İş yok. Kılıçdaroğlu diyor, şey, Recep Tayyip Erdoğan diyor ki işsizlik düştü. Nerede düştü kardeşim? Nerede düştü? Nereye bakarsan bak yüzde elli buluyor. Ama onlar onların şeyinde yüzde yirmi diyor. Yalan söylüyor.
Biz e, vatandaş olarak beklentimiz iktidarın değişmesi, başka da bir şey beklemiyoruz. Zaten gerisi herhalde kendiliğinden takım şeyler oluşacaktır yani. Öyle düşünüyorum. Değişim olduktan sonra e, bazı şeylerin değişmemesi imkansızdır yani, İlle ki değişecektir yani. En azından umutlarımız yeşerecek.
Kılıçdaroğlu gelirse Türkiye'ye huzur gelir. Türkiye'ye adalet gelir. Her şey gelir yani. Yani bu adam bu ya burada iş yok, güç yok. Bak herkes boş, herkes geziyor. Yani Kılıçdaroğlu gelirse bu ülke düzelir, huzur da gelir, adalet de gelir. Her şey gelir yani bu ülkeye. Adam ülkeyi sattı, getirdi kardeşim.
Ben şu an itibariyle baktığımda Dersim'de göç etmeyen ve Dersim'de ikamet eden son gençlerden biriyim. Kendi kuşağıma baktığım zaman yoğun bir göç yaşanmakta Dersim'de ve özellikle son birkaç yıldır devam etmekte. Kuzey Avrupa, Kanada, Almanya gibi ülkelere çok yoğun olarak göç yaşanmaktadır. Seçimlere gittiğimiz vakit bir genç olarak ne düşünmekteyim? Her şeyden önce yirmi bir yılımı heba eden bu iktidarın gitmesini canı gönülden isterim. E, açıkçası Millet İttifakı'ndan da e, Millet İttifakı bileşenlerine baktığımda çok bir beklentim maalesef yok. Ha, Kılıçdaroğlu faktörü bu anlamda çok önemli. Tabii bunun ardında Gelecek Partisi var, Deva Partisi var, İyi Parti var. Bunların geçmişlerine baktığımızda ne oldukları da belli olduğu için o partilerden çok bir umudum yok. Ben genel seçimlerde üçüncü İttifak'ın desteklenmesinden yanayım. H D P'nin tutumuna göre de zaten Cumhurbaşkanı adayı muhtemelen çıkmayacak ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyecekler. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum. Şu anlamda açıkçası artık gençlerin önünün açılmasını, gençlerin kendi alanlarında işe yerleştirilmesini, liyakata dayalı bir işe alımın söz konusu olmasını isterim. Bunun dışında toplumsal azınlıklara yönelik hakların elde edilmesini, en basit anlamda veya geniş itibariyle cemevlerinin ibadethane sayılması çok önemli. altı bin iki yüz seksen dört sayılı İstanbul Sözleşmesi'ne vurgu yapan kanunun geri gelmesi. Bunun dışında e, toplumda dezavantajlı gruplarda olan L G B T'li bireylerin e, haklarının korunması açısından e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun gelmesi bizim için son derece önemli. E, bu yüzden ben seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum. E, biraz önce konuştuğumuz gibi kanun hükmünde kararnameyle işten çıkarılanlar var. Bunların da işe dönülmesinden yanayım. Şu an cezaevinde siyasi tutsaklar olarak e, boş yere yatan on binlerce tutsak var. Bunların da bir an önce aslında özgürlüğüne kavuşmasını istiyorum. Bu anlamda iki bin yirmi üç seçimleri çok önemli. Aslında biz seçimlere gittiğimizde ya gerçekten ülkenin Afganistan, Pakistan gibi olma yolunda ilerlemesini, daha doğruya, daha doğrusu geriye gitmesini mi istiyoruz? Yoksa gerçekten demokrasi, adalet, hak ve hukuk anlamında Türkiye'nin de artık iki bin yirmi üç vizyonuna yakışır şekilde ilerlemesini mi istiyoruz? Biz bunun seçimini yapacağız.
İktidar değişirse insanlar olarak, toplum olarak çok şey beklenir, biliyor musun? Tek ben değil.
Türkiye gerçekten krizdedir. İnsanlar perişan, bir şey alınmıyor. Hayat pahalı çok, işsizlik çok. Ondan sonra beklediğimiz şudur. İyi muhalefet, yani Kılıçdaroğlu gelirse var ya, gerçekte sözünde ise her şey çok güzel olacak. Bu kadarını söylüyorum. Gerçekten yani. İnanıyorum her şey düzelir, her şey yeri yerine girer, insanlar mutlu olur. Öğrencilerinden tut işçisine, çiftçisinden tut şeyine kadar herkes özgürce üretir, çalışır, kazanır, harcar, biliyor musun? Geçinir gider. Ama bu bu şekil gerçekten çok zor. Ee, dediğim bu kadar. Buna da inanıyorum. Her şey çok güzel olacak diyorum.
Öncelikle İstanbul Sözleşmesi'nin korunması, kadın ve erkek eşitliğinin savunulması. Çünkü AK Parti, yani günümüzdeki hükümet e, genelde dini kullanarak, kadınları kullanarak, kadınlar üzerinde bir takım e, siyasi siyasi yöntemlerle kadınları öne sürdü. Bunun kullanılmaması, kadınlar e, kullanılmamalı, kadın özgürlüğü tanınmalı. Her yerde, her kurumda, her konumda, sokakta özgürce dolaşılmalı. Erkek egemenliği olmamalı. Sonuçta günümüzde kadınlar da her yerde, her şekilde çalışabiliyor. Çalışabiliriz, yapabiliriz. Herkesin eşit haklara sahip olması lazım. Günümüzde ekonomik kriz çok fazla. Çünkü en düşük emekli maaşı beş bin lira, kiralar olmuş dört bin lira. Emekli maaşı alacağım, ben ne yiyeceğim, ne ödeyeceğim, ne giyineceğim, elektrik faturaları, gaz faturaları hepsi birikmiş. İnsanlar yani ilaç bile alamıyorsun bu durumda. Hangi şeye çalışasın, nasıl çalışasın? Avrupa'ya baktığın zaman kanun önünde herkes eşittir. Avrupa'da sosyal devlet dediğin şey senin kiranı ödüyor, senin geçimini sağlayacak belli bir ücret ödüyor. Artı sen gidip sadece as, minimum on altı saat, on sekiz saat sana çalışma, part time çalışma hakkı veriyor mesela. Onunla çok daha rahat Avrupa'da geçinebiliyoruz ama burada bir kömür, bir makarnayla seni çok rahat kandırabiliyor. Bu sosyal devletin yapması gereken bir şeydir. Sosyal devlet dediğimiz şey zaten nedir? Devlet desteği sana yardım edecek, durumu iyi olmayan insana destek sunacak, gerektiği yerde ev imkanı sunacak. Yani TOKİ diyorsun, sana TOKİ yapıyor ama yine insanlar ödüyor. TOKİ devlet yapıyor ama parasını alıyor devlet. Her şey, vergi çok yüksek. Yani belli bütçelerde verginin düşük olması lazım. İnşallah ümidimiz her şey hükümetin değişmesi. yirmi yıl bir hükümet bence kalmamalı. Nerede olursa olsun.
Elbette ki hani çıraklık, kalfalık bir şu dönem diyorlar ama bence bu hükümetin bu şekilde kalmaması gerekiyor. Kim olursa olsun, kim geliyorsa eğer halk bunu beğenmiyorsa halkın bunu değiştirmesi gerekiyor. Buna inanıyorum. Böyle de olmalıdır. Çünkü kimsenin tek elinde değildir devlet. Tamam biz seçiyoruz ama seçimler bizim elimizde yine olmuyor. Bir şekilde hileyle, hurdayla bir şekilde dümen çevrilerek seçimlerle de oynanıyor. Bu halkın iradesi olmuyor. Kayyumlarla, kayyum atamayla halkın iradesi olmuyor. Eğer halk o insanı seçmişse sen kayyum atayamazsın. Kendi gücünü burada insanlar üzerinde hipotek koyamazsın. Yani bu şekilde gerçekten olmamalı. İnsanlar zor durumda. Konuşanı içeri atıyor, okuyanı içeri atıyor. Yani halk kalmadı, kimse kalmadı. Avrupa'ya bak, Avrupa fırsat kolluyor. Doktoru istiyor. Doktor Avrupa'ya gidiyor. Mühendisi Avrupa'ya gidiyor. Kim kaldı burada? Konuşamıyoruz. Biz de konuşamıyoruz çünkü artık konuşacak bir şey kalmıyor çünkü insanlara ne kaldı ki ne konuşacaksın? Eğitimli insanlar gitti, depreme bak, her, seller bastı, deprem, çadır kent kurdular. Çadır kent diye bir şey kalmadı. İnsanlara bak, yardım gitmiyor, su ihtiyacı. Yani hangi birine çözüm? Devlet en son devlet yetişiyor. Yine kim yetişiyor? Yine halk kendi imkanlarıyla halk yetişiyor. Eğer bir bir devlet devlette halk yetişiyorsa, devlet en son geliyorsa o devlette belki ihtiyaç yoktur. O zaman bırakın halk kendi kendini yönetsin. Değil mi? Yani bilmiyorum, bu gidişat hiç iyi bir gidişat değildir. İnşallah değişir. İnşallah artık Kılıçdaroğlu gelir. Kemal Kılıçdaroğlu'nu ümitle bekliyoruz. Tek ümidimiz onda kaldı. Bu yani bu hükümeti kesinlikle istemiyoruz. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu değil kim gelirse gelsin ama hükümetin değişmesi lazım. Kemal Kılıçdaroğlu olur, Mansur Yavaş olur. Yani kim olursa olsun bu iktidarın, bu hükümetin, bu sistemin değişmesi gerekiyor. Şart yani.
İktidar değişirse, yani benim e, beklentim, tüm insanlar arasında beklentisi o. E, Millet İttifakı'nın gelmesi durumunda beklentimiz Alevilerle ilgili, Kürtlerle ilgili işte adım atılması, siyasi tutsakların özgür bırakılması, e, düşünce suçları diyorlar da düşünce suçları diye bir şeyi ben e, asla kabul etmiyorum. Her insanın bir düşüncesi vardır. Kendini özgürce ifade etmeleri gerekiyor. Yani şöyle diyelim, önceki iktidara e, atıfta bulunayım. Yani bizim beyinlerimizi sanki okuyor. Yani insanların hangi düşünceli olduğunu herkese ceza bastılar. Tüm cezaevleri dolu. Başta bu e, insan hakları konusunda adım atılması gerekiyor yeni iktidarın. İlk başta o. Sonra ekonomi anlamında e, tabii ki insanlar çok zor durumda. Yani şimdi e, Tüm, yani Dersim'deki şeye baktığımız zaman market market dolaşıyor. İnsanlar nerede ucuz bir şey bulacak? İnsanların alım gücü yok. E, gelir dağılımı eşit bir şekilde olmuyor. E, alt tabaka sürekli ezildi. Şimdi de hani orta direkt dedikleri bir orta sınıf diyelim biz bunlara. Öyle bir sınıf da kalmadı. Direkt zenginler ve yoksullar kaldı. Ülkede o duruma geldik. E, tabii ki bu yeni gelen iktidara eğer Millet İttifakı olursa H D P'nin de burada yer alması gerekiyor. Şimdi e, Kürtlerin olmadığı bir yerde e, inanmıyorum ki adaletin olacağını.